Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. E, araçlarımıza donanım ve e, özellik eklemeye devam ediyoruz. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Ford Transit Custom, e, otomatik vites. Bu aracımıza e, geri görüş kamerası ve bazı özellikler ekledik. Onlardan bahsedeceğim. Önce arkadaşlar kullandığımız geri görüş kamerasını göstereyim size. Aracı gördüğünüz gibi orijinal yerine montaj ettik kameramızı. Şimdi aracımıza eklediğimiz özelliklere bahsedeyim arkadaşlar. Aracımıza e, kornayla geri bildirim özelliğini ekledik çift kilitlemede. Artı aracımıza orijinal hırsızlık alarmı sistemini aktif ettik. E, diğer videolarımda da zaten bu özelliklerden bahsediyordum arkadaşlar. <clears throat> Bu nasıl çalışıyor? Aracımız e, kilitlendiğinde e, yirmi saniye sonra devreye giriyor bu sistem. Aracımız iç kapı kollarından açıldığında aracımız kornayla e, alarm veriyor. Yani aracımızın orijinal altyapısında olan bir sistem. Şimdi aracımızı iç kapı kolundan açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız, e, aracı çalıştırmamız için bize belli bir süre tanıyor. Bu süre zarfında aracı çalıştırmazsak kornayla geri bildirimde bulunuyor. Aracımıza artı kapılarınıza duyarlı kilitlenme özelliğini aktif ettik arkadaşlar. Aracımızda orijinal Sync üç cihaz mevcut. <clears throat> Sync üç cihazımıza gördüğünüz gibi klima sekmemizi de aktif ettik. Bu şekilde arkadaşlar. Aracımız otomatik vites. Şimdi kameramızı da göstereyim ben size. Şöyle biraz ileriye alalım aracımızı. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, kullandığımız kamera geniş açılı ve e, harekete duyarlı hareket çizgilidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizgilerimiz aracımızın <clears throat> hareket yönüne doğru hareket ediyor. Gayet işlevsel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar kameramız. Bu aracımıza <clears throat> eklediğimiz özellikler bu şekilde arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.